Merhaba arkadaşlar. Şimdi Unity'de Mathf'te Lerp komutuna bakacağız. Ee, Lerp komutu nedir diye baktığımız zaman, mesela Unity sitesinden baktığımız zaman e, iki değer arasındaki enterpolasyonu kayan nokta sonucunu veriyor. Şimdi e, Lerp komutu bizden üç tane değer istiyor. Bir tanesi A, yani başlangıç noktasını. E, ikincisi B, yani bitiş noktası. Üçüncüsü T, yani bizim lerp olacak e, değerimiz. Bu lerp de bize e, enterpolasyonlu kayan nokta sonucunu veriyor. Enterpolasyon değerini veriyor. Peki bu enterpolasyon nedir? Enterpolasyon nedir diye araştırdığımız zaman da şöyle bir açıklama var. En basit tanımlı olanı ise diyor, var olan sayısal değerleri kullanarak boş noktaları boş noktalardaki değerlerin tahmin edilmesi olarak açıklanmaktadır. Yani iki tane noktamız var. Ee, bu iki nokta arasındaki noktaları tahmin olarak kendisi ayarlamaya çalışıyor. Bu birçok şeyde vardır. Yani Unity'nin birçok kısmında vardır bu lerp komutu. Mesela atıyorum iki tane obje var. Bu transform nokta position kullanarak işte kutunun buradan buraya gitmesini lerp olarak işte yavaş ya da hızlı gitmesini sağlayabiliriz. Ya da renk değişimi, mesela atıyorum bir tane kübümüz var. Kırmızıdan maviye geçmesini istiyoruz. Bu lerp komutuyla çok basit bir şekilde, mesela burasını kırmızı renk belirliyoruz. Burasını mavi renk belirliyoruz. Burasını da bu lerp'i bir nevi de zaman odaklı düşünebiliriz. Mesela atıyorum sıfır nokta yirmi beş değerini verirsek, bu arada lerp sıfır ila bir değeri arasını alır. Eğer sıfır değeri varsa başlangıç noktasına yakındır. bir değeri varsa bitiş noktası yakındır. Mesela renk olarak açıklamak biraz daha mantıklı. Mesela başlangıç noktası bir küp olduğunu farz edin. Kırmızı olsun. Bitiş noktası da mavi olsun. Biz lerp değerini işte atıyorum sıfır nokta yirmi beş verirsek bu kırmızıdan maviye sıfır nokta yirmi beş zaman çizelgesinde dönüş yapıyor. Renkleri döndürerek, kırmızıdan renkleri döndürerek maviye doğru dönmesini sağlıyor. Ya da işte burada bir küp var, burada bir küp var. İşte aradaki atıyorum bu top olsun aradaki şeyde. Bu top buradan varırken ne kadar hızlı buradan buraya varsın? Lerp komutunu vererek bunu daha yumuşak, daha böyle bir gözü hoş gelen bir şekilde var, varma noktasını sağlayabiliyoruz. Mathf Lerp ise bunun bir nevi matematiksel enterpolasyon, işte iki nokta arasındaki matematiksel olarak cevabını veriyor bize. Şöyle bir örnek yaptım. Ee, şimdi bir başlangıç noktası bize istiyor. Tamam, başlangıç noktasını verdim. sıfır. Bitiş noktası istiyor. Bitiş noktası on olsun. Bu isterse yüz olsun. Fark isterseniz yüz yapabiliriz bunu. Fark eden bir şey yok. Bir de lerp komutunu bir tane lerp diye bir değişken yaptım ki bu bizden üçüncü olarak bizden t yani lerp'i istiyor ya, onu da lerp yaptım. Bunun başlangıç değerini isterseniz verebiliriz. Mesela başlangıç değeri de sıfır olsun.
Yalnız bunu range yaptım ki hani böyle slider şeklinde yapalım diye. En sonunda da bir tane sonuç diye bir tane float aldım ki çıkan sonuçları görelim noktasını. Çünkü çıkan sonuçları sıfır ile yüz arasında görmek istiyoruz biz şu anda. Çünkü lerp sıfır ile bir arasında bir artık ivmelenmesini ya da o noktayı ayarlamasını, tahmin etmesini ya da işte e, zamansal olarak düşünebiliriz. Birçok şekilde bunu düşünebiliriz. E, ve bunu play modunu e, execute in edit modla hani play tuşuna basmadan direkt editörde yaptığımız değişkenleri anında görmemizi sağlayacak şekilde şu komutu yazarak da hani play komutuna basmadan da herhangi bir değişiklik yaptığımızda e, bunu bize gösterdik. Çünkü biz oradaki şunu hemen gösterici anlayacaksınız. Compile bitsin. Evet, compile bitti. Yani şurada biz bir execute in order'la şurada bir değişik bir şey yaptığımız zaman direkt otomatikman sanki play yapılmış gibi bize buradaki şeyleri gösteriyor. <clears throat> Şimdi bakın burada tabii şey olduğu için bunu yüz yapayım ben mesela örnek olarak. Bakın yüz yaptım. Başlangıç noktası sıfır. Yani şurada bir mesela bakın şu şunu tam şurası olsun. Bitiş de burası olsun. Burası sıfır, burası yüz. Biz diyoruz ki bu sıfır ile yüz arasına lerp'le bakın değer veriyoruz. Bak şu an yedi kısmında on bir. Bak böyle gidiyor. Ama yirmi sekiz nokta iki iken aslında sıfır ile bir arasında olduğu için sıfır nokta iki yüz seksen iki oluyor. Bakın en yüz olduğu zaman bir oluyor. sıfır olduğu zaman ise sıfır oluyor zaten. Mesela sıfır nokta beş yaptığımız zaman tam lerp ortasında oluyor. Yani tam ortasındaki noktayı bulmuş oluyoruz. Çok fazla kullanım şekli var. Çok fazla kullanılıyor şeylerde. Ama matematiksel olarak da bu şekilde. Mesela biz bunu kalkıp on olarak yaptığımız zaman da otomatikman ne olacak? Başlangıcı yine sıfır ama bitiş artık on olacak. İşte tam yarısı da bu sefer şey değil de elli değil de beş olacak. Çünkü onun yarısı beş gibi. Biz mesela bunu atıyorum yirmi yaptığımızda bu sefer on değerin şey tam ortası ne olacak? sıfır nokta elli on olacak tam ortası. Yani bizden lerp komutu üç tane nokta istiyor. Aslında Mathf Lerp'te çok mantıklı değil de bunu daha çok e, ileride onların örneklerini yapmayı düşünüyorum. Mesela hani e, bir kübün materyalin renk değişimi de güzel bir örnek olabilir. Ya da kübün belli bir noktadan belli bir noktaya gitmesi için de olabilir. Scale'de olabiliyor, rotasyonda olabiliyor. Yani quaterniony'de kullanabiliyor. Transform'un pozisyonda ya da local scale'inde kullanabiliyor. Birçok yerde kullanılıyor. Ee, yani bir noktadan bir noktaya e, işte gitmesini sağlıyor, varmasını sağlıyor. Belirlediğimiz bir nevi time, bu da işte time diye düşünürsek belli bir zaman aralığında o noktaya daha yumuşak bir şekilde, hani böyle lineer değil de mesela atıyorum belli bir nokta başlıyor. E, yaklaştıkça o, o noktaya doğru yavaş yavaş giderek daha smooth bir şekilde varmasını sağlıyor. Böyle bir açıklama yaptım. Ee, iyi günler diliyorum.